Herkese selamlar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle React hakkında bilinmesi gerekenler adlı serimizin useEffect kısmını çekiyor olacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir önceki videomuzda useState'leri anlatmıştım. Ve demiştim ki burada şu anlık basit bir örnek üzerinden sizlere anlatacağım. Ee, useEffect'leri anlattıktan sonraki videoda da sizlere karmaşık, bunları daha aktif kullanabileceğimiz e, bir problem çözeceğimizden bahsetmiştim. Ee, şimdi useEffect'leri anlatma vakti geldi. Ee, şu an sizlere öncelikle useEffect'ten bir bahsedeyim. Daha sonrasında React'ın kendi dokümantasyonu üzerinden kısa bir inceleme yapalım ve nerelerde kullanabileceğimizi konuşalım. Daha sonra pratiğe dökelim derim. Şimdi useEffect'ler aslında arkadaşlar şu. E, kendileri sayfa ilk render edildiğinde, yani şu komponent içerisinde yazıyorsanız bu komponent ilk render edildiğinde çalışacak yapıdır. E, bir kere çalışırlar. Ondan sonrasında çalışmayı durdururlar. Yani bir nevi kendisini öldürür. Daha sonrasında eğer ki siz içerisine bir bağımlı değişken girdiyseniz, birazdan o bağımlı değişken nedir ne değildir bunları da konuşacağız. Bir bağımlı değişken girdiyseniz bu bağımlı değişken ne zaman değişir, ne zaman sayfada tekrardan render edilir? İşte o vakit tekrardan o useEffect'in içerisi çalışmaya başlar. Şimdi useEffect'in React dokümantasyonu şu şekilde gösteriyor. Diyor ki useEffect'i çağırdın. İçerisine iki adet parametre alıyor. Bu parametrelerden birisi setup ki kendisi bir fonksiyon olacak. İçerisine bizim işte bu useEffect'in çalıştığı zaman e, ne tür işlemler yapmasını istiyorsak e, o tarz e, komutları içeriyor olacak. İkinci parametremiz ise dependency kısmı. Bu dependency de az önceki bahsettiğim işte bağımlı kime bağımlı olacak? E, o bağımlı olduğu kişi ne zaman güncellenir, ne zaman tekrar render edilirse buradaki yazmış olacağımız setup fonksiyonumuz tekrardan devreye girecektir. E, direkt useEffect'in kendi e, şeyi üzerinden konuşalım. Konusu üzerinden konuşalım, örneği üzerinden konuşalım. Şimdi burada her şeyi şu anlık anlamayı keselim arkadaşlar. Şurayı hatta buradan kopyalayalım. E, buranın içerisine şimdilik yapıştırayım. Ya da şurada dursun. Şu an zaten bunu anlatacağız sadece. Şimdi bakın. Şuradaki return kısmını siliyorum çünkü kafanızı karıştırabilir. Ne yapmış? UseEffect'e gitmiş, React tarafından bir kere çekmiş, değil mi? Aynı useState'te olduğu gibi. Daha sonra kendisinin lokalinde yazmış olduğu chat nokta J S içerisindeki create connection e, fonksiyonunu import etmiş. Ve bir fonksiyon yazmış. Adı chatroom. İçerisine room I D adında bir belli ki props almış. Bir parametre almış. Neyse. E, sonuç olarak demiş ki bakın burada bir state oluşturmuş. Bu state'in de içerisine ne demiş? Server U R L ve set e, server U R L diyerek initial value'sunu da localhost adresine girmiş.
Daha sonra useeffect. Ne dedik size? Bu sayfa, bu fonksiyon, bu komponent artık her neyse bu ilk defa render edildiğinde, ilk defa çağrıldığı yerde bir kere çalışacaktır. Şimdi çağrıldığını düşünün. Bu chat room'un çağrıldığını hayal edelim arkadaşlar. Ne yaptı? UseEffect devreye girdi, değil mi? Ne yapmış? Connection adında bir değişkene gitmiş. Create connection içerisine server U R L'ini, yani bizim şuradaki state değerimize. Daha sonrasında parametrede aldığı, işte props tarafından almış olduğu room I D'yi parametre olarak geçmiş. Ve demiş ki connection'ı connect et. Artık hani arka plana ne yazdıysa kendisi. Onun için bu tarafı anlamanıza gerek yok. Sadece şuralarla ilgilenin. Daha sonra demiş ki arkadaşlar, bu işlem yapıldı, başarılı. Şu an connection sağlandığını hayal edelim. Ve bağımlı değişkenleri e, köşeli parantezler içerisinde veriyoruz arkadaşlar. Hani burası değişmiyor. Burası sabit olarak hayal edebilirsiniz. İçerisine demiş ki server U R L'im ve room I D'm. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Şimdi bu component bir kere render edildiğinde çalıştı. Ta ki ne zamana kadar çalışmaya e, devam etmeyecek? Yani ne zaman tekrardan çalışacak? Ya şuradaki bağımlı olduğu server U R L ya da buradaki room I D güncellendiği zaman, re-, tekrardan render edildiği zaman e, çalışacak. Şimdi şöyle hayal edin. E, bir web sitesi yapıyorsunuz. Bu web sitesine bir inputunuz, bir butonunuz var. Butonun işte müşteri input'a bir e, adres girecek, bir A P I adresi girecek. Siz de butona tıkladığınız zaman o input'un içerisindeki adresi alacaksınız. Bir get işleminde bulunacaksınız. Get isteğinde bulunacaksınız. Ve müşterinin karşısına A P I'nin içerisinde işte get işlemi yapıldığı zaman ne tür e, bir JSON objesi geldiğini göstereceksiniz. Yani ekrana bunu bastırdığınızda hayal edin. Tamam, böyle bir e, algoritma yazdınız. Burada ne olacak arkadaşlar? İlk defa çalıştı ya, bakın. Burada çalıştı. Ama müşteri gelip de o input'un içerisindeki e, adresi değiştirebilir. Senin buraya default'ta yazmış olduğun adres yerine gider bilmem ne adresi yazar ve bunu get etmek ister, değil mi? E bunu yaptığı zaman ne yapacak? State'im değişmiş olacak. E state'im değişirse ne olmuş olacak? State'im ekrana tekrardan render edilmiş olacak, değil mi? E state'im değiştiğine göre, render edildiğine göre şuradaki bağımlılık tabi değişiklik olduğu için useEffect bir kez daha tetiklenecek ve içerisi tekrardan çalışacak. Bu sefer ne olacak? Yeni server U R L'e göre e, yeni bir istekte, yeni bir connection isteğinde bulunacak. Tam tersini düşünün. Bu sefer server U R L'in sabit kaldığını, tam tersi kişinin room I D'sini değiştirdiğini hayal edin arkadaşlar. E bu room I D değiştiğinde de mesela şey gibi düşünebilirsiniz. Buradaki on iki otuz dört ya, bin iki yüz otuz dört. Bunu geldi kişi işte state kısmına beş bin bir yaptı mesela. İşte beş bin bir yaptığı zaman room I D'miz güncellenmiş olacak. E o zaman useEffect'in bir kez daha tetiklenecek arkadaşlar. Sonuç olarak ne yapmış olacak? Buradaki connection işlemi baştan yapılmış olacak. Yani bunu bu şekilde anlayabilirsiniz. Bizler bunu en fazla nerede kullanıyoruz arkadaşlar? Bakın size birkaç tane örneğinden bahsedeyim. Use effect'leri A P I'larda istek atarken kullanıyoruz. Use effect'leri e, loader ekranları olur ya, işte bir butona tıklarsın, işte ekranda bir şeyler döner vesaire. Oralarda kullanıyoruz.
Onun dışında bazı şeyleri takip ederken de kullanabiliyoruz. Hani şey gibi hayal edin. Bizim burada bir sürü state'imiz olduğunu hayal edin arkadaşlar. on tane, yirmi tane var ve her birinin birbiriyle bağımlı olduğunu hayal edin. Bağımlıdan kastım şu an şuradaki dependency'den bahsetmiyorum. Hani her bir state birbiriyle bağlantılı. Biri değiştiği zaman diğerleri ona göre te e, tepki aldığını düşünün arkadaşlar. E, şuraya bir saniye değiştireyim. Heh. Tepki aldığını düşünün. İşte böyle bir durumda e, biz atıyorum e, algoritmamız istediğimiz gibi çalışmıyor. Yani bir yerde bir şeyler ters gidiyor ki e, benim sonuç olarak e, en son state'ime gelen veri, benim ekrana en son yansıyan verinde bir sıkıntı var. Ben bu durumda benim o state'lerimi bir kontrol etmek isterim, değil mi? Kontrol ederim ki hangi state'te olması gerektiğinden farklı bir veri var. Veri var. Ee, sonuç olarak onları görmek isterim. Bunu bu amaçla da kullanabiliyoruz. Zaten birazdan bunlarla alakalı birkaç tane örnek yapacağız. Şimdi gelelim şurada bir div oluşturalım arkadaşlar ve bu divimizin içerisine count adında basit bir örnek yapacağız ilk olarak. Count adında bir tane e, state geçeceğim. Daha sonra burada da bir button'ım olacak. Bu button'ımda ne yapacak arkadaşlar? On click diyorum. Hatırlarsanız bir önceki videoda sizlere işte şurada atıyorum mesela handle click adında bir fonksiyon yazıyordum ve bunu o tarafa yönlendiriyorum. Şimdi referans olarak vermektense kendi içerisine inline olarak nasıl ben bir fonksiyon yazarım onu da görmüş olun yeni başlayan arkadaşlar için. İçerisine bildiğiniz doğrudan bir arrow function yazdım arkadaşlar. Yani ne yapıyorduk bir önceki videoda? İçerisine fonksiyon adını yazıyorduk. E şimdi fonksiyon yok ortada. Ben kendim burada doğrudan fonksiyon oluşturmak istiyorum. E sonuç olarak ne yaptım arkadaşlar? Inline olarak buraya doğrudan arrow function'ı vermiş oldum. Tamam. Peki benim burada tabii bir state'imizi de oluşturalım şurada. Const dedim. Ne yapalım? Count ismi ve set count'umuz var burada. Ne yapıyorduk arkadaşlar? UseState'in içerisinden çekiyorduk, değil mi? Initial değer olarak da ben buraya bir gireceğim. Şimdi benimki şu anda bir. Button'ımda diyelim ki arttır olsun ismi. Ve içeride de ne yapacak arkadaşlar? Videoyu durdurmuş da birdenbire. Şimdi içeride ne yapacak? Bizim count'umuz her butona basıldığında bir kere arttırmış olacak, değil mi? Şimdi benim amacım e, bunu iki türlü yazabilirsiniz arkadaşlar. Birincisi doğrudan bir önceki videoda gösterdiğim gibi set count içerisine girersiniz, count artı bir dersiniz. Bakalım gerçekten de yapacak mı? Şu an ekranım açıldı. Geldim buraya. Şu anda bir var. Bastım iki, üç, dört, beş. Herhangi bir problem olmadı, değil mi? Bunu bir de şu şekilde yapabilirsiniz. Set count kendi içerisine aynı zamanda bir fonksiyon alabiliyor arkadaşlar. O fonksiyonu yazarsınız ve dersiniz ki count artı bir.
Şimdi geldim buraya. Bu arada şunu soranlar ya da şunu düşünenler olacaktır muhtemelen. E sen niye buraya count artı bir diyorsun güzel kardeşim? Count'u neden artı artı yapmıyorsun? Bunu yapamazsınız arkadaşlar. Neden yapamazsınız? Birincisi zaten siz bunu aynen burada verdiği örnekteki gibi constant olarak oluşturuyorsunuz ki bunu React zaten böyle söylüyor. Constant oluşturmazsan sorun yaşarım ben diyor. Kendi içimde idrak edemem diye belirtiyor bunu. İkincisi, neden yapamazsınız? Siz burada count'u doğrudan bir arttırıyorsunuz, değil mi? Fakat ben size ne anlatmıştım useState videosunda? Siz count'u doğrudan arttıramazsınız. Eğer count'un içerisindeki veriyi değiştirmek istiyorsanız set count'taki fonksiyon aracılığıyla e, bunu yapabilirsiniz. Ben şimdi burada count'u artı artı dediğim zaman ne oluyor arkadaşlar? Doğrudan sanki count bir değişkenmiş, state değilmiş de bir değişkenmiş gibi bunu arttırmaya çalışıyorsunuz. İşte bunun yapılamayacağından bahsetmiştim. Onun için biz geliyoruz, count'un kendi değerine bir ekle diyoruz. Dolayısıyla count değeri aslında değişmiyor burada. Sadece bir ekliyor ve bir eklediğini geriye döndürdüğü için count değeri artık yeni değerle eşleşmiş oluyor. Bakın, burası anlaşıldı mı? Gerçekten önemli bir detay burası. Hani bazen ezbere yapılabiliyor. Artı artı e, sorun çıkartıyor. O zaman ben de böyle yaparım falan tarzı. Count değeri sadece fonksiyon aracılığıyla değiştirebiliyor. O da set count fonksiyon aracılığıyla ki şu anda onu yapıyoruz farkında şu fonksiyon içerisinde. Dolayısıyla arkadaşlar, siz burada count'u artı artı dediğiniz zaman constant'ı geçin. Bakın, constant olmadığını hayal edin buranın, tamam mı? Ee, şöyle bir hata almadığınızı varsayalım. İşte bu madem ki bir state, madem ki bir fonksiyon aracılığıyla bir tek değiştirebiliyor. Sen buna doğrudan erişip doğrudan bunun değerini bir kere arttıramazsın. Onun yerine buraya count değerini çağırırsın. İşte üç ise, dört ise, beş ise diye. O değerin de üzerine bir eklersin. O eklediğin değeri de fonksiyon olduğu için return aracılığıyla, biliyorsunuz ki arrow function'da e, eğer aynı ok hizasında yapıyorsanız e, return yazmanıza gerek yok. O değeri de geriye return ettiğiniz için arkadaşlar e, ne yapmış olursunuz? Set count'un içerisinde aslında count'un yeni değerini yollamış olursunuz. Yeni değer de böylelikle count'un içerisine yerleşmiş olur. Bakın, burası çok önemliydi. Çok önemli değil. Çok önemli. Şimdi eğer buralarla alakalı işte return yazmadın abi, hani ee, ben tam olarak anlamadım vesaire tarzı düşünceniz varsa buralara girmek istemiyorum. Bununla alakalı benim JavaScript eğitim serim var. Hani gidin orayı takip edin. Ee, orada da önemli bilgiler mevcut arkadaşlar. Şu anlık ben burayı okeyliyorum. Tamamdır. Şimdi gelelim bir bakalım gerçekten dediğimiz gibi olacak mı? iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, gayet güzel abi. Şimdi ne yapacağım? Benim amacım şu aslında arkadaşlar. Use effect'i kullanarak benim burada her bir verim değiştiğinde, yani count'umuz dependency yapacağım. Her değiştiğinde de ben bu e, veriyi çağır şey e, use effect'i çalıştıracağım. Geldim, içerisine ne demiştik? Bir fonksiyon alıyor. Fonksiyonu koydum. Bir de ne demiştik? Dependency alıyor, değil mi? Şöyle dependency. Bir saniye, bulamadım. Heh. Dependency'yi alıyor dedik. Şimdi burada da ne yapacağız? Console log diyeceğim. Console nokta log diyeceğim. Burada da count değeri Yazacağım ve buraya da geleceğim. Count'u geçeceğim. Tamam. Şimdi bir bakalım. Ekranı açtım. Şimdi count değerini bana render etti arkadaşlar, değil mi? Şey e, getirdi. Şimdi use effect'leri ne demek? Bir kere çalıştı ekranımızda. Şimdi ben ikinci kez basacağım. Ee, bakalım tekrardan buraya güncellendiğine dair veri gelecek mi? Bastım. üç, dört. Şu anlık gelmiyor. Çünkü biz buraya dependency'yi <laughs> geçmeyi unuttuk. Geldim bir an dedim ne oluyor lan, niye gelmiyor bu buraya? Tamamdır. Şimdi ekranı tekrardan yeniliyorum. Geldim bir arttırdım. Count değeri artık iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye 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 gidecek. Yani her güncelleme olduğunda, yani şuradaki dependency her değiştiğinde benim buradaki use effect'im bir kez daha çalışıyor olacak. Bunu da göstermiş olduk. Eğer ki siz buraya, bu arada birden fazla değer, aynı şeyin örneğinde olduğu gibi, React'ın kendi örneğinde olduğu gibi birden fazla buraya e, değişiklik olduğunda çalışması için gerekli e, şeyi verebilirsiniz. Mesela count olmasın da value olsun bu sefer. Bu da başka bir state e, olduğunu hayal edin şuradaki gibi. Mesela hatta yapalım şurada. Value olsun burası. Bakın value buraya geldi, herhangi bir hata yok. Sonuç olarak ne yapacak arkadaşlar? Count da değiştiği zaman, render edildiği zaman, value da değişip render edildiği zaman buradaki useEffect fonksiyonu tekrardan çalışacak. E peki ben buranın içerisini boş bırakırsam ne olur? Herhangi bir şekilde de, e, dependency vermezseniz arkadaşlar bu da şu anlama gelir. E, bu component render edildiği zaman çalışacak. Ondan sonra bir daha çalışmayacak. Ki şu an bakalım. Bakın şu an gördüğünüz gibi bir kere e, component render edildi, çalıştı. Ve bir daha ben arttır diyorum. Bakın hiçbir şekilde çalışmıyor. Tamam. Şimdi az önce kafanızı karıştırıp burayı takmayın dediğim kısma bakalım. Geldim buna. Şimdi burayı şöyle anlatabiliriz arkadaşlar. Use effect'ler. Tabii şuradaki connection'ı silelim, hatasını vermesin. Şuradaki count şey value ile de uğraşmayalım. Şimdi e, bu arada şöyle bir şey daha göstereceğim bir saniye. E, eğer içerisine herhangi bir dependency girmeyecekseniz içerisine hiç hani virgül koyup şöyle boşluk bırakmanıza da gerek yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hani bunu doğrudan silersiniz. Böyle dümdüz de bırakabilirsiniz. Bu şununla aynı anlama gelecektir. Haberiniz olsun. Zaten dependency e, şurada da göreceğiniz üzere soru işareti koymuş. Yani burası optional gibi düşünebilirsiniz. Yani ister koyarsın ister koymazsın. Şimdi neyi anlatacaktım? Heh, şurayı. Ee, bu return'lerle alakalı arkadaşlar life cycle'lara girmiş oluyor use effect'lerde. Bu arada kaç dakika olmuş ona göre hızlanayım ya da yavaşlayayım. on beş dakika, o hızlan. <laughs> Life cycle olduğunu hayal edin arkadaşlar. Life cycle'dan kastım nedir? Bunu bir insan üzerinden ele alalım. Ee, insanlar nasıl olur arkadaşlar? İşte anne karnından çıktığı anda doğmuş olur bir bebek. Bir dünyaya gelir. İşte bu dünyaya gelme olayı arkadaşlar aslında bizim burada komponentimizin render edildiği haline denk geliyor ve sonuç olarak ne oluyor? İlk defa doğduğu anda buralar çalışıyor, değil mi?
Bunu insanla doğmak olarak düşünün. Daha sonra insanın zaman içerisindeki gelişimi nedir arkadaşlar? Bir update deniyor değil mi? Hani ne oluyor? İşte ellerimiz büyüyor, ne bileyim göz rengimiz değişiyor. İşte saçlar, göz rengimiz değişiyor derken bebeklerin genelde şey olur ya, değişik bir göz rengi olur. Sonradan değişir. Ondan bahsediyorum, sonra cahil cüheyla demeyin de. Belki böyle bir şey de yoktur. Yine cahilim. <laughs> İlber Ortaylı'ya bağlayacağım. Neyse. Ee, ne diyordum? Ha, işte boyumuz uzar, kilomuz artar ya da işte daha da zayıflarız vesaire vesaire. Bu da nedir arkadaşlar? Bizim yaşam içerisindeki e, sürekli güncellenmemizdir değil mi? İşte yediklerimizden vesaire vesaire. Sonuç olarak burada da aynı mantık var arkadaşlar. O da neydi? Az önce bir dependency vermiştik hatırlarsanız. Ne oldu? O dependency doğduğunda burası çalıştı. O dependency tekrardan güncellendi. Yani update olduğunda burası yine çalıştı. İşte bu bizim e, yaşam e, zamanımızda. Peki bir de bize ne var arkadaşlar? Ölmek var değil mi? Maalesef ki. Ee, ölmek var. Burada da var işte. Ölmeyi de biz burada return'le gösteriyoruz. Yani buradaki bağımlı olduğu her şey çalışıp bittikten sonra işlere ne oluyor arkadaşlar? Ölüyor aslında. İşte biz de şunu düşünüyoruz. Bunu bu arada yazmak zorunda değilsiniz. Ne zaman yazıyorsunuz biliyor musunuz? Diyoruz ki ben işte burada bir e, yapı oluşturdum. O yapı şöyle bir işlem gerçekleşirse, yani ölürse, o ölüm sonrasında şöyle bir işlem daha gerçekleştirmesini istiyorum. Yani bir yapı var. O yapıyla işim bittiği zaman aslında o yapı bir, bir şeyler yapacak. Mesela örnek olarak ne, ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Şunu e, bir set interval düşünün arkadaşlar. Set interval biliyorsunuz ki içerisine girmiş olduğunuz e, milisaniye değerinden e, sayı kadar işte her o, o vakitte bir içerisindeki bütün yapıyı çalıştırıyordu değil mi? Mesela şöyle hayal edin. Ee, biz sayfayı işte yazdık, bir site yazdık. Bu sitede de işte dört yüz dört not found sayfamız var. Ee, ve kişi eğer U R L'i bir şekilde yanlış girerse bu dört yüz dört not found error sayfasına yönlenecek. Ve biz de şunu yapıyoruz. Diyoruz ki sayfaya yönlensin. Sayfada da ondan geriye doğru bir sayaç başlasın. Bunu set intervalle yapıyoruz. Ve biz bu ondan geriye saymaya başladıktan sonra değer işte bire ulaştığında ya da sıfıra ulaştığında bizim sayfamız dört yüz dört not found'dan gitsin ana sayfaya yönlendirme yapsın. He tamam. O zaman ne olacak? Burada bir set interval gerçekleşecek. Set interval ne yapacak? Ondan geriye doğru sayacak. Ondan geriye saydıktan sonrasında arkadaşlar bizim artık sayfa yönlendiriyor. Bu komponent ölüyor. Komponent ortadan kaldırılıyor. Yeni bir sayfaya, yeni bir komponente E, geçiş yapılıyor ya. Ha işte o zaman ölmüş oluyor bizim bir önceki komponentimiz. Yani şuradaki use effect'imiz ölmüş oluyor. E, öldüğünde ne yapacak arkadaşlar? Şimdi ölmediğini öncelikle hayal edin. Bu bire geldi, sayfada yönlendirdi. Bu birden sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç, işte eksi bir milyon, eksi beş milyon, eksi yüz milyon diye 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 saymaya devam edecek ve arka planda bize ciddi bir yük oluşturacak. Ve bunları e, daha büyük projelerde bunun gibi bir sürü şeyin öldüğünde e, silinmediğini, öldüğünde işte yok edilmediğini hayal edin. İşte böyle bir durumda ne yapacak? Siteler yavaşlamaya başlayacak. Optimizasyonlarında sıkıntılar yaşanacak. Ha, biz de işte yapacağız ki sayfa ana sayfaya yönlendi. Yani buradaki komponentim benim dört yüz dört not found'um öldüğünde gitsin intervalimi clearlasın. Böylelikle ne yapacak? Bir de mi e, yönlendirme yapıldı, öldü. E bir de sayaç sıfırlanmış olacak. Sonuç olarak arkada eksi bir milyon, eksi beş milyon diye tek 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 saymayacak arkadaşlar. Bu amaçla kullanıyoruz. Şimdi bir de bir tane örnek yapacağım burada. Biz en fazla ne demiştim? E, A P I'lerde kullanıyoruz demiştim değil mi? Şimdi benim amacım şu. Şöyle hayal edin. Şurayı hatta şöyle yapalım. Ya aslında bu birazcık büyük örnek olabilir. Hani onu sanki diğer videoya saklasam, birden fazla örnek çözsek orada daha iyi olur. Burada sadece temel bir örnek yapalım. Şimdi benim örneğim arkadaşlar şu olacak. E, Fetch A P I yardımı ile birlikte e, bir A P I çekeceğiz. Nereden? Play, e, JSON Placeholder'dan. E, ve bu A P I'nin içerisindeki veriyi biz değiştirdikçe useEffect'in nasıl tetiklendiğini konsol üzerinden göreceğiz. E, şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Benim burada gelsin point diye bir tane burada state oluşturacağım, tamam mı? Buradaki point. Bu point'in kendisi bir tabii ki de string olacak. Şöyle kapatalım. Daha sonrasında ben buraya geliyorum. Bir tane input koyuyorum. Tamam mı? Ve bu input'umun içerisine ben point noktamı alacağım ve button'a basıldığı zaman da ne olacak? Bu e, input'um içerisi değişecek arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağım. Ne olacak? A P I check ya da A P I göster olsun ismi. Tamam. A P I'm gelecek buraya şimdi, tamam mı? Ne yapacağım? Ben burada tabii ki de on click olduğu zaman diyeceğim. Ve birazdan handle click adına bir fonksiyon yazacağım buraya. Öncelikle şunu da yazalım da burada hatamızı göstermesin bize. Handle click diyorum burada. Geldim bunun içine. Tamam. Şimdi benim use effect'imin içerisine öncelikle şuradan çıkarsak e, JSON placeholder'da şöyle bir örnek var arkadaşlar, bakın. Gel çek diyor buradan. Ben şuradaki todos'umu değiştireceğim. Şuradaki todos'um aynen kalsın hatta burada. Tamam mı? Buraya artı diyeceğim. Geleceğim, point yazacağım. Okey mi?
Şimdi onun dışında ne yapacak? Ekrana artık bu burada bastırmaya başlayacak. Bakalım bir öncelikle ekranı yeniliyorum. Unexpected token dedi. Bir ona bakacağım. Şimdi sebebini çözüp geldim arkadaşlar. Biz burayı normal string olarak bıraktığımız zaman e, bize işte sorun veriyor burada syntax error diye. Eğer içerisini null olarak bırakırsak bu sorun ortadan kalkıyor. E, sonuç olarak da devam edebiliyoruz. E, şimdi burada ne yapacağız? Şunu yapacağız arkadaşlar. Bir tane state tutacağız. Bu state'imiz, state'imizin içerisinde input'tan gelen value'yu tutuyor olacağız. Daha sonra da butona tıkladığım zaman bu value'nun value'nun içerisindeki değeri bir başka state'in içerisine aktaracağız. Amacım e, mümkün mertebe şuranın e, tekrar tekrar çalıştığını göstermek. O yüzden e, böyle yapıyorum, haberiniz olsun. Şimdi geleceğim burada ne dedik? Bir tane burada text adında bir de set text oluştursun bu. Use state oluşturuyorum, tamam mı? Bu default'ta böyle boş bir string olacak. Ve ne yapacak? Burası on change oldukça, yani sürekli input üzerine bir değişiklik yaşandıkça diyeceğim ki abicim sen güzel kardeşim gel burada set text'ini git içerisindeki e nokta target nokta value ile güncelle. Peki bana diyecek ki e kim? E de sana bak buradan gelecek, tamam mı? Tamam diyecek o da büyük ihtimalle. Sonuç olarak ben geleceğim buraya da value'suna diyeceğim ki sen text'i yaz kardeşim. Şimdi amaç burada şu. OnChange'in içerisine biliyorsunuz ki bu JavaScript ile alakalı bir şey arkadaşlar. Hani e, ne yapıyor arrow function'da? Buradaki event aslında input'u gösteriyor. Bize diyoruz ki input'un hedef gösterdiği target'in içerisinde klasik olarak input'ların içerisindeki biliyorsunuz ki inner text'e ya da text content alınmıyordu. E, input nokta value diyerek alınıyordu. Dolayısıyla target içerisindeki value'daki değeri alacak. E bunu da set text'e değiştireceğim. Value'yu da gideceğim. Buradaki text yazacağım ki benim burada her değiştiğinde value'm da güncelleniyor olsun doğru bir şekilde. Tamam. Sonra ne olacak arkadaşlar? Bir tane de const diyeceğim. Point olsun bu da. Dur, gerçi point'i burada güncelliyorduk, pardon. Bu da point'imizin içerisine gidecek değil mi? Handle click'te de şunu yapacağım. Bakın iki türlü gösteriyorum. Birisi inline olarak biz burada e, içeriği nasıl değiştirebilirdik. Diğeri de içerisine inline olarak değil de direkt fonksiyon ismi yazarız. Daha sonra bu on click olduğu zaman o fonksiyon tetikler. Hani iki türlü de görün.
Sanki geçenki videoda iki türlü göstermedim. Hani göstereceğim demiştim de göstermem gibi aklımda kalmış. Ne yapacak burada da? Set point'im arkadaşlar gelecek. Benim son olarak text'imin içerisindeki veriyi alacak. Tamam mı? Ne olacak? Benim burada da point'im güncellenmiş olacak. Şimdi şöyle bakın. Ekranı yeniliyorum bakın. Ne yaptı? İçeriği boş bir şekilde getirdi şu anda. Çünkü içeride herhangi bir veri yok. Şimdi ben geleceğim burada todos diyeceğim. Bakalım yine bir şey yok. E niye yok? Çünkü useEffect'te biz herhangi bir şekilde dependency vermedik yani. Bu bir kere component render olduğu zaman çalıştı ve sonrasında bitirdi bütün işi. E ben gelir de buraya dersem ki bak senin point güncellenirse güzel kardeşim bir tekrardan baksan ortama. Bakın şimdi tekrardan çalıştırıyorum. Todos dedim. A P I göster dediğim anda ne yaptı? Benim point'im burada todos oldu. Sonuç olarak useEffect tetiklendi. Tetiklendiği zaman şuradaki point artık nasıl bir şey görüntü oluşuyor? Şöyle bir görüntü oluşuyor değil mi? Todos'a gidiyor. Ee, şeyde bulunuyor, çağrıda bulunuyor ve ekranıma benim gördüğünüz gibi iki yüz tane veriyi içeren yapı gelmiş oluyor. Neymiş? User I D'si işte birmiş. Title'ı deleted, o nasıl bir isim lan? Completed da false. Bu şekilde işte arkadaşlar hani kullanma mantığımız bunları içeriyor. Zaten diğer örneği de vermişim şu dört yüz dört not found error sayfasıyla alakalı. Hatta isterseniz bir sonraki videodan yorumlara yazın eğer onu görmek istiyorsanız yani. dört yüz dört not found'dan diğer tarafa geçerken nasıl bir e, işlem yapıldığını sizlere onun da örneğini çözerim. Sıkıntı yok. E, uzun bir video oldu. Umarım video değmiştir. Umarım yeterince iyi açıklayabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun ve bir beğeniyi eksik görmeyin arkadaşlar. Teşekkür ederim.